Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz ajurlu örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Çok klasik eski bir örnek bu. Bakın gerçekten çok güzel duran bir model. Arka tarafına da bakalım. Örgümüzün arkası da bu şekilde. Özellikle çeyizlik yeleklere ve bebek yeleklerine çok yakışan bir model. Bir de angora iple çalıştım. Angora iple nasıl durduğunu da görmeniz için. Bakın bu da angora iple örüldü. Hemen onun da arka tarafına bakalım. Alt tarafına ben angora olanın altına bakın bu şekilde cilveli lastik yaptım. Bu lastiğin yapım videosu kanalımda var. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şimdi angora ipimin renk numarasını merak eden arkadaşlar olursa angora ipimin markası burada yazıyor. Diğer mavi ipimin markası ise bu. Renk numarası falan yok üzerinde. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimizi yapmaya başlayalım. Şimdi modelin anlatımını da size açık renk bir iple yapmak istiyorum ki net anlaşılır olsun. İlmeklerimizi atarak modelimizi yapmaya başlıyoruz. İlmek sayılarımızı ayarlarken 6 ilmek ve katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En son 2 ilmek, yani her iki başa birer tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Şimdi bu şekilde ilmeklerimi atıyorum ve birkaç sıra lastik örerek dönüyorum ki üzerine modelimizi kurmaya başlayalım. İlmeklerimi attıktan sonra bir iki sıra bir bir lastik olarak ördüm ve şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz modelimizi. İlk ilmeğimi, kenar ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte toplam 4 tane ilmeğim oldu. Şimdi ipim örgümün arkasındayken sıradaki 2 ilmeği ön taraftan batıyorum. Bakın bu şekilde. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Burada bir kesme işlemi yaptık. Hemen yanına bir ilmek attım.
1, 2, 3, 4. Bu en son attığımız ilmekten sonra 4 tane düz ilmek ördüm. Ve yine sıradaki iki ilmeği ön taraftan batarak hafifçe genişletelim. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Burada da bir kesme işlemi yaptım. Bir kez doladım şişime. Yine 4 ilmek düz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane daha düz ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeği hafifçe genişletip ön taraftan batıyorum. Sağa doğru yatmasını istediğimiz için ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir doladım. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha düz ilmek ördüm. Yine ilmeklerimi genişletip ön taraftan batıyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Şişime bir kez doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir de kenar ilmeğimi örerek ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Arka tarafa geçtiğimizde modelimiz hem ön yüzde hem de arka yüzde kurulan bir model. Sadece ön yüzde kurulmuyor. Şimdi kenar ilmeğimi alarak sıraya başlıyorum. Bakın burada bir tane ters gördüğüm ilmeğim var. Onu ters örüyorum. Doladığım ilmeği de yine ters olarak ördüm. Ve hemen yanına bir ilmek doladım. Bakın burada hafif kabarcıklı ön tarafta topladığımız ilmeğimiz var. O ilmeği ve yanındaki ilmeği ikisini birlikte ters ördüm. Yine burada bir eksiltme yaptık. 1, 2, 3. Bakın en son doladığım ilmekle birlikte 4. 4 tane ters ilmek ördüm. Bir kez ilmek doladım ve iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. En son doladığım ilmeği ördüm. Onunla birlikte 4 tane ters ilmek örmüş oldum. Bir kez doladım. Sıradan iki ilmeği yine birlikte ters ördüm. 1, 2, 3. Bakın en sonda doladığımız ilmek dördüncü ilmeğimiz ve hemen yanına bir ilmek doluyoruz. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters olarak topluyoruz. 2 tane ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi çevirdim. Bakın örgümüzün ön yüzüne geçtik.
Tekrar kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Bakın burada sağa doğru yatan ilmeklerimiz oluştu. Bu ilmekle bu ilmeği sağa doğru toplayacağız. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz olarak örüyorum. Bu sağa devam eden yatışı sürdürmek için yine iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir kez ilmek doladım. Bakın doladığım ilmekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmek ördüm. 4 tane düz ilmeği ördüğümde de zaten kesme yerine gelmiş olduk bakın. Bu iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Ön taraftan batarak iki ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. Ve yanına ilmeğimi attım. Yine 4 ilmek düz. 4 ilmeğin devamında kesme yerine de gelmiş olduk. Sağa doğru ilmeklerimi kesiyorum. İlmek kesme işleminden sonra ilmeğimi attım. 4 ilmek düz, 3 ve 4. Yine kesme yerine geldik. Sağa doğru ilmeklerimizi kesiyoruz. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Bakın ilmeklerimiz sağa doğru yatıyorlar. Çevirdim örgümü şimdi. Örgümüzün arka tarafına geçtik. Kenar ilmeğimi aldım. Şu attığım ilmeğe gelene kadar 1, 2, 3 ve 4. Kenar ilmeği ile birlikte 5 tane ilmeğim oldu. En son attığım ilmeği örmüştüm ve yanına ilmeğimi attım. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. 1, 2, 3. En sonda doladığımız ilmek 4. 4 ilmek ters ördüm. 1 doladım. 2 ilmeği birlikte ters olarak topluyorum. Yine 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ters ördüm. 1 doladım. 2 ilmeği birlikte ters olarak kestim. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek ördüm. İlmeğimi attım ve 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Hemen bakalım. Sağa doğru yatışlarımız bu sırayla birlikte bitmiş oldu.
Burada da 1, 2, 3, en son yaptığımızla 4 tane deliğimiz olmuş oldu. 4 ajurlu sırayı tamamladık. Şimdi artık modelimizi sola doğru yatıracağız. Bu sıranın başında sola doğru yatırmaya başlıyoruz. Sıraya başlarken kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Bakın bu doladığımız ilmekle işlem yapacağız. Onun için önündeki ilmeği düz olarak ördüm. Kenar ilmeği ve yanındaki ilmeği düz olarak ördüm ve buraya bir ilmek doladım. Bakın burada da doladığımız ilmeğimiz var. Doladığım ilmeği ve yanındaki ilmeğin yönlerini çeviriyorum ki ilmeklerim sola doğru yatsın. Doladığım ilmekten sonra bu çevirdiğim iki ilmeği birlikte düz olarak topluyorum. Sola doğru yatmasını istediğimiz için. Şimdi yine 1, 2, 3, bakın en sonda da bu ilmeğimiz 4. 4 ilmek düz ördük. Bir tane ilmek doladık. Bakın burada doladığımız ilmek ve yanındaki ilmeğin yönlerini çeviriyorum öncelikle. Ve ikisini birlikte şişime alarak düz olarak topluyorum. Devam edelim. 4 ilmek düz, 2, 3, 4. ilmek bir önceki sıralarda topladığımız ilmeklerin üzerine denk geliyor. 4. ilmeğimi de ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimin yönünü çevirdim ve ikisini birlikte düz olarak ördüm. Yine 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek daha düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Çevirdiğim 2 ilmeği de düz olarak ördüm. Kenarda da 1, 2, 3. Bu da kenar ilmeğim 4. Kenar ilmeği ile birlikte 4 tane ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi çevirdim. Örgümüzün arka tarafına geçtik. Zorlanacağınız tek kısım burası olabilir. Şimdi dikkatlice bakalım. Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. 1, 2. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters olarak ördüm. Şöyle de hesaplayabiliriz. Doladığımız ilmekten önceki 2 ilmek. Bu ilmekleri hafifçe genişletiyorum. Bu ilmekleri arka taraftan batarak öreceğiz. Bakın buradan arka taraftan şişimle battım ve ikisini birlikte ters olarak örüyorum.
Sağa doğru ilmeklerimin yatmasını istediğim için yaptım bu işlemi. Ve tekrar yanına ilmeğimi attım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeği ters ördüm. Orası da bakın hemen doladığım ilmekten 2 ilmek kalaya denk geliyor. Bu iki ilmeği yine hafifçe genişletiyorum ki arka taraftan rahatça batalım. Arka taraftan batıp 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Yanına 2 ilmeği topladıktan sonra bir kez ilmek attım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ters ördüm. Zaten toplama yerine de gelmiş oldum. 2 ilmeği hafifçe genişletiyorum ve arka taraftan şişimle batarak 2 ilmeği yine ters olarak topluyorum. Bir ilmek attım. 4 ilmek ters. 2, 3 ve 4. Yine 2 ilmeğimin yönünü şu şekilde genişlettikten sonra arka taraftan batıp ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmek attım. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Hemen çevirip bakalım. Bakın ilmeklerimiz de sola doğru yatmaya başladılar. Şimdi tekrar yeni sıraya da başlayalım. Yine kenar ilmeğimizi örmeden alarak sıraya başlıyoruz. Bakın 1, 2, 3. Hemen şöyle de hesaplayabiliriz. Topladığımız yere gelene kadar ilmeklerimizi düz ördük. O ilmekleri toplamadan önce ilmeğimizi atıyoruz. Devamında iki ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Sola doğru bir kesme işlemi yapıyoruz burada. Bakın bu şekilde. Modelimizi oluşturan da zaten bu sağa ve sola yatışlar oluyor. 2 ilmeği topladıktan sonra 4 ilmek düz. 2, 3. Bakın en son ilmeğimde attığım ilmeği. 4. Ve ilmeğimi attım. 2 ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikisini birlikte sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Bakın modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Kesme işlemini yaptım en son. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördüm. Bir kez ilmek attım. 2 ilmeğimin de yönünü çeviriyorum ve sola doğru kesiyorum. Yine 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimin yönünü çevirerek İkisini birlikte sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın ilmeklerimiz sola doğru yattılar. Çevirdim. Arka tarafına geçtim tekrar modelin. Şimdi modelin arkasına geçtiğimizde kenar ilmeğinden sonra bakın hemen toplama yerindeyiz. Kenar ilmeğimizi aldıktan sonra iki ilmeğimi hafifçe genişletiyorum ve yine arka taraftan batarak iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bakın burada attığım ilmeğim var. Onu örmeden önce ilmeğimi attım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmeği ördüm ve buraya toplama yerine geldik bakın. Bu attığımız ilmekten önceki iki ilmeği hafifçe genişletiyorum ki rahat almak için arka taraftan batıyorum ve ikisini birlikte ters olarak topluyorum. Bir ilmek doladım, 4 ilmek ters. 3 ve 4. Yine toplama yerine geldiğimde ilmeklerimi genişletip arka taraftan batıyorum ve birlikte ters örüyorum. Zormuş gibi görünüyor ama örmeye başladığımızda o kadar da zor değil. Bir doladım, 4 tane ters ilmek. Yine iki ilmeğimi hafifçe genişletip arka taraftan batıyorum ve birlikte ters örüyorum. Doladım. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Bu sırayla birlikte de modelimiz tamamlanmış oldu. İlk modelimiz. Şimdi tekrar ilk başta yaptığımız işlemleri yaparak modelimizi sağa doğru yatıracağız. Hemen nasıl olduğunu kısaca göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıraya başladım. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek. Zaten ilk başlarken de 3 düz örüp 2 ilmeği sağa doğru keserek başlamıştık. Bakın şu doladığımız ilmek ve yanındaki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Model bundan sonra kendisini tekrarlıyor sürekli. Bir doladım. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmek ördüm. Ördüğüm 4 tane düz ilmekten sonra tekrar bakın doladığım ilmek ve yanındaki ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Ve hemen yanına ilmeğimi attım. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmek ördüm ve yine 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bu şekilde modelimiz sağa doğru dönüyor. 2 ilmeği topladıktan sonra bir kez ilmek doladım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördüm. Yine 2 ilmeğimi sağa doğru yatacak şekilde birlikte kestim. Bir doladım. Kenarda kalan 2 ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Arka sırayı da örelim. Modelimiz sağa doğru yatsın ki görelim. Kenar ilmeğimizi örmeden alarak sıraya başlıyoruz. Bakın en son attığımız ilmeği öreceğiz. 1, attığım ilmeği de ördüm. 2. Kenar ilmeği ile birlikte 3 ilmek. Bir kez doladım. Zaten topladığımız ilmek bakın diğerlerinden farklı görünüyor. Hafif kabarık. Bu iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Devamında 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Bir doluyoruz. 2 ilmeği birlikte ters örüyoruz. Yine 1, 2, 3, 4. 4 ilmeği ters ördüm. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Yine 1, 2, 3. En son doladığım ilmek 4. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kenardaki 2 tane ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeği de düz örerek sıramı tamamladım. Hemen bakalım. Bakın modelimiz tekrar sağa doğru yatmaya başladı. Bundan sonrasında sürekli model kendisini tekrarlıyor. Eğer ilk modelin nasıl yapıldığını tekrar görmek istiyorsanız videonun başına dönerek tekrar izleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.